Kıymetli basın mensupları, sizleri kurumum ve şahsım adına saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hayalimiz olan Tarım Fuarı'nın lansmanına hoş geldiniz. Bundan haftalar önce Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Valimizle yaptığımız bir toplantıda Tarım Çalıştayı'nı organize edeceklerini ifade etmişlerdi. Bizim de böyle bir hayalimiz olduğunu ifade ettik. Sayın Valimizin de böyle bir hayalinin olduğunu ifade ettik. Kendisine çok teşekkür ederiz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen Beyler e, kabul ettiler. Hemen organizasyona tüm ekiple başladılar. E, çok güzel bir iş çıkardılar. İnşallah gelecek hafta ayın ikisinde açılışında yine hep beraber olacağız. Çok güzel ekip çok güzel bir iş çıkardı. Tüm Türkiye'ye ulaştık, hep beraber ulaştık. Etrafımızdaki tüm iller, illerle en az iki kere telefonda ve yazılı olarak görüştük. Bütün bildirilerimizi etrafımızdaki illere, etrafımızdaki çiftçilere, illerin çiftçilerine ulaştırdık. İnşallah gelecek hafta çok güzel bir fuar olacak. Buraya kadar güzel. Fuarı niye bu kadar çok istiyoruz? Burası bir, biraz önce genel sekreterlerimin e, ifadeleri aslında çok güzel. Burası bir tarım hayvancılık şehri. Hatta hayvancılığın başkenti diyebiliriz. Ülkemizde hayvancılık dendiğinde Erzurum akla gelir. Buradaki çiftçilerimizi inovasyonla, bilimle, teknolojiyle buluşturmak istiyoruz. Tabii ki akıllı telefonlarda isteyen herkes inovasyona, bilime, teknolojiye çok rahat ulaşabilir ama yerinde görmeleri, uygulamalı olarak tecrübe etmeleri çok daha farklı bir yaklaşım olur diye düşünerekten böyle bir fuarı organize edilmesini talep ettik. Allah razı olsun kendilerinden, Sayın Valimizden ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızdan. Elhamdülillah şu an bütün holler, bütün standlar doldu. Çok güzel, gözde bir fuar olacağını düşünüyorum.
Çok kıymetli basınımızın değerli temsilcileri. Ben de hepinizi böyle güzel bir basın toplantısında en kalbi sevgilerle, saygılarla selamlıyorum. Sözlerimin başında katılımınızdan dolayı sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Önce şunu ifade edeyim ki Erzurum'umuzun her geçen gün geliştiğini görmemiz bizleri mutlu ediyor. Göreceksiniz ki yakın bir gelecekte bu şehir Türkiye'mizin değil, dünyamızın tanıdığı nadir şehirlerden biri olacak. Bunu iddialı söylüyorum. Çünkü yapılan çalışmaları ben biliyorum. Belki bildiklerimizi size aktaramadığımız konularımız var.
Çok kıymetli basın mensupları, şunu ifade edeyim ki Erzurum sahip olduğu geniş meraları, yüksek rakımlı ve verimli ovaları, zengin hayvancılık potansiyeli ve güçlü tarım üretim altyapısı ile Türkiye'nin tarım ve hayvancılıkta en stratejik merkezlerinden biridir. İlimizde şu anda sekiz yüzü aşkın büyükbaş ve bir milyonu aşkın da küçükbaş hayvanımız söz konusu. İnşallah bu hayvan potansiyelini inşallah daha da geliştirerek, daha da bölgeye uygun hale getirerek iki milyon dekarın üzerinde tarım arazisiyle stratejik bir üretim kapasitesine sahip olduğunu hep beraber görüyoruz. Geçmişte Erzurum'un tarım ve hayvancılık vizyonunda belirlemek üzere hazırladığımız arazi yönetim planı, sürdürülebilir üretim, doğal kaynakların verimli kullanımı ve modern tarım tekniklerinin yaygınlaştırılmasını hedefleyen önemli bir yol haritasını ortaya koyduk. Bugün ise bu planın somut adımlarını bir bir atmaya başladık ve devam ettireceğiz. Bunun en önemli ayağı da arkadaşlar Uluslararası Erzurum Tarım ve Hayvancılık Fuarı. İnşallah her yıl bu fuar şehrimizde tekrarlanacak. Buraya bu sektörde, tarımla ilgili sektörlerdeki tüm üreticileri davet ederek, hatta sadece burada kalmayarak çevre ülkelerden de İran'dan, Gürcistan'dan, Azerbaycan'dan, Nah, e, Nahçıvan'dan, daha da gidiyorum Kırgızistan'dan, Kaf, e, Kazakistan'dan ülkeleri de davet ederek inşallah bu potansiyeli her geçen gün geliştireceğiz. Bu yıl düzenlenecek olan tarım fuarımıza tarım makineleri, hayvancılık ekipmanları, yem ve yem katkı maddeleri, veterinerlik hizmetleri, tohumculuk, sulama teknolojileri, organik tarım ürünleri, gıda işleme ve ambalaj sektörü gibi tarım ve hayvancılığın farklı alanlarından on iki sektörde iki yüzün üzerinde ulusal ve uluslararası katılımcı fuara iştirak edecek. Tabii şunu ifade edeyim, fuarımızın en önemli hedefleri üreticileri, tüketicileri bir araya getirmek, sektöre hizmet sağlayan işletmeleri aynı platformda buluşturmak, yeni işbirlikleri ve protokollere zemin hazırlamak ve Erzurum'u bölgesel ölçekte bir tarım ve hayvancılık üssü haline getirmektir.
Bu sayede hem çiftçimiz hem de üreticilerimiz için yeni iş fırsatları doğacak, teknolojide yeniliklerin sahaya uygulanması hızlanacak ve Erzurum tarım ile hayvancılıktaki rekabet gücü daha da yükselecektir. Şunu ifade edeyim, bu tarım fuarımız iki yedi Eylül tarihler arasında Sayın Cumhurbaşkanımızın adını verdiğimiz, yapımı bizzat bizim tarafımızdan gerçekleştirilen Recep Tayyip Erdoğan Fuar ve Kongre Merkezi'nde yapılacak. Bunun öncesinde uluslararası ve ulusal düzeyde Tarım Kentleri Birliği'miz var. Bu birliğin şu andaki başkanı Konya Büyükşehir Belediye Başkanı. Bu e, Tarım Şehirleri e, Kongresi'ne, Tarım Kentleri Birliği'ne üye olan üç yüz ellinin üzerinde belediye başkanı ve yine bu civarda uzman ve tarım alanında yetkili olan arkadaşlarımız davetli. Büyükşehir Belediye Başkanlarımız davetli. İnşallah hepsini bekliyoruz. Hepsini bekliyoruz. Burada, burada gerek ülkemizde gerekse dünyada tarım konuşulacak. Tarımın faydaları, stratejik konumu ve tarımda, tabii tarım deyince sadece ziraat akla gelmesin. Hem ziraat hem de e, hayvancılık akla geliyor. İkisini beraber değerlendireceğiz. Pandemide gördük ki dünyada en stratejik ürün insanların yaşamı için gerekli olan gıda. Bunu da inşallah burada iki gün boyunca arkadaşlarımız ve uzmanlar konuşacaklar. Sabah saatleyin onda Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezimizde bu Tarım Kentleri Birliği'nin e, toplantısı başlayacak. Saat on dörtte Recep Tayyip Erdoğan Fuar Merkezimizde inşallah tarım makineleri e, fuarımızın açılışını yapacağız. Saat on yedide de yine tarımla ilgili olan Şükrü Paşa'daki halk pazarımızın açılışını yapacağız. Görüldüğü gibi hamdolsun dolu dolu bir çalışma yürütüyoruz. Yine bu hafta içerisinde yirmi sekiz Ağustos'la otuz bir Ağustos arasında yine Recep Tayyip Erdoğan Fuar Merkezimizde Kooperatifler Birliği'nin Doğu Anadolu bölge toplantısı yapılacak. Sayın Ticaret Bakanımız ve Ticaret Bakanlığı yetkililerimiz, birçok kooperatif inşallah fuar merkezinde olacak. Görüldüğü gibi artık fuar merkezi on iki ay değil, on iki ay içerisinde dolu dolu on sekiz, yirmi, yirmi beş inşallah burada fuar açılışını hep beraber tanıklık edeceğiz. Bakın ne zaman başladık? Biz iki bin on dörtte göreve başlarken ki seçimden önce buraya bir fuar merkezi kazandıracağımızı söyledik. Hamdolsun öyle güzel bir eseri kazandırdık. Şimdi biraz sonra söyleyeceğim. Belediyemiz sadece belediyecilik hizmet yapan değil, aynı zamanda birçok alanda da bu işleri takip eden, bir fiil yürüten konumunda görev yapıyor. Yani siz böyle bir belediyeciliği ne İstanbul Belediyesi'nde görürsünüz, ne İzmir'de, ne Ankara'da. Hiçbirinin fuar işletmeciliği yoktur. Ama biz kendi bünyemizde Allah nasip ederse yirmi yirmi beş fuarı bu şehir yaşayacak ve devam edecek yıllar boyunca. Yine bu şehre özellik halk pazarları. Yedincisi açacağız inşallah. Önümüzdeki salı günü, ikisi salı günü mü oluyor? Salı günü inşallah Allah bir keder vermezse muazzam bir tesis kırk beş günde tamamladık. İki kat yaptık. Yaptığımız binayı alt katta halk pazarı, üst katta da o çevrede yaşayan en az yüz evladımıza da bir istihdam alanı olacak. Ya bizim bünyemizde veya bir özel sektörün bünyesinde sigortalı gelip çalışabileceği yer olacak. Bu sadece burada değil. İşte en son açtığımız halk pazarının yan tarafında yine bir kültür merkezimizin iki katını buna tahsis ettik. Yani bir yandan da istihdama büyük bir önem veriyoruz. İstihdam olmadan hangi hizmeti yaparsak yapalım, ben onu gördüm. Cebimde para yok deyince adam için sen istersen hangi alışveriş merkezini açarsan aç, hangi güzel hizmeti yaparsan yap, para olacak ki gidip oradan alışveriş yapabilsin, gidip orada oturup çayını içebilsin. Bakın hemen yan tarafında güzel bir parkımız açtık. Eski bir belediye başkanımızın adını verdik. Kültür merkezimize yıllarca bu şehre hizmet eden bir rektörümüzün adını verdik. Hamdolsun. Yan tarafında da A V M'miz ve iş yerimiz ve dörtlü bir grupla. İnşallah buradaki alışveriş merkezimizde, yani halk pazarında da üstünde üst katını muazzam bir... Şimdi inşallah arkadaşlar ben dün, dün sabah Trakya'ya gittim. Lüleburgaz'a gittim. Bir hayvan çiftliğini görmek üzere. Benim arzum böyle.
Bir şey yapacaksak bunun en iyisi nerede yapılıyor? Gittim. dört yüz dönüm arazi üzerinde bir çiftlik gördüm. Hayvan besleniyor. Orada gördüm. Buraya davet ettim. İnşallah burada şu dağlarda en az iki buçuk milyon büyükbaş, en az yedi buçuk milyon da küçükbaş hayvanı otlatacağız Allah nasip ederse. Bunu sağlayacağız. Bunun çaresi yok. Bakın şimdi e, bir başka konu üzerinde çalışma yürütüyoruz. Sütçülük üzerine. Bakın vali vekilimiz burada, tarım il müdürümüz burada, yine bu işin sorumlu genel sekreterimiz burada. Arkadaşlar örnek çalışma hedefliyoruz. Biz bunu önce il bazında, e, burada çözünce seksen vilayette de bunu aynen uygularız. Allah'ın izniyle üzerinde duruyoruz ve başaracağız. Çünkü olmazsa olmazımız bu işleri başarmak. Hamdolsun bugün biz belediye olarak belki farkında değilsiniz. Şu anda dört bin konut yapıyoruz. Bu dört bin konutun iki bin iki bin iki yüz elli konutu TOKİ'ye yapıyoruz. Ve bin yedi yüz elli konut da şehir merkezinde burada yapıyoruz. TOKİ'den iş, ihaleye giriyoruz, iş alıyoruz ve taşeronlarımız kanal yapıyoruz. Bunu şu genç kardeşimiz e, bilgisiyle, becerisiyle ve genel müdürü var, ekipleri var, başarıyorlar. Nerede? Bursa'da arkadaşlar iki yerde. Tekirdağ'da, Malatya'da, Adıyaman'da ve şu anda da şehir merkezimizde yine TOKİ'ye iş yapıyorlar. Ve böyle başarılı işler yürüyor hamdolsun. Bütün bunları başarmak hakikaten laf değil. Onun için şu anda desem ki size, biraz evvel bir misafirimiz vardı. beş yüz, beş yüz yerde çalışıyoruz. Şehir merkezi, yani il çapında beş yüz yerde. Şu anda Tekman'ın Çağlar Grubu diye bir grup var. Yollar yapılıyor. Asfalt yollar. Geçiyorsun Karayazı'da Elmalı Dere grubu var. Orada yollar yapıyor. Hırıs'a geçiyorsun. Pazarönü'ne geçiyorsun. Orada ayrılıyor. Aşkale'ye geçiyorsun. Çat'ta. Bütün bunların bile isimlerini saymak kolay bir iş değil. Ve İl Tarım Müdürümüzle beraber kıymetli arkadaşlar şu anda besi, yani hayvan besi O S B'si kuruyoruz. Etçil hayvan yetiştirmek üzere büyük bir, bir buçuk, ne kadardı müdürüm şeyi? Bir buçuk milyon metrekare mi?
üç nokta yedi milyon metrekare.
üç milyon yedi yüz elli bin metrekare alanda hayvan O S B'si, hayvan O S B'si kuracağız. Biz altyapıyı hazırlayacağız. Ondan sonra da hayvan yetiştirmek isteyen gelecekler. Onlara ırklarını da hayvanları da temin edeceğiz. İnşallah. Onun için ta şeye gittim. E, Lüleburgaz'a onun için gittim. Aynı genç bir delikanlının Adana'da hayvan alım satım yeri var. Biz de burada kuracağız. Getireceğiz, köylümüze vereceğiz. Köylümüz alacak, besleyecek, para kazanacak ve bize de dua edecek. Yine aynı tarıma dayalı ihtisas O S B'si kuruyoruz. Allah nasip ederse bu da Pasinler'inle Erzurum arasında bir mevkide olacak. Bakın bütün bunlara belediye olarak ortak oluyoruz ve katkı veriyoruz. Yani ya biz bunları yapamayız, edemeyiz. Bizim işimiz sadece belediyecilik demiyoruz. Arkadaşlar, vatandaşımızın bütçesine katkıda. Niye biz bu halk pazarlarını kurmaya başladık? Ben şimdi dolaşıyorum. Ekmek daha ucuz, et daha ucuz, diğer ürünler daha ucuz. Ha ya başkanım bunu nasıl sağlıyorsunuz? Arkadaşlar biz tıkıt çalışıyoruz. Yani rafa mal, malı koy, koymak için de şu kadar para ver demiyoruz. Ürüne indirim yap arkadaşlar. Kısa sürede paranı ödeyeceğiz biz sana. yirmi günde, yirmi beş günde fiyatlarına indir diyerek ürün alıyoruz. Şimdi buradan şunu seslendiriyorum. Bakkal kardeşlerimiz üzülmesinler. Bir bakkalı var. Yine sekreter yardımcımızı bir örnek görmek üzere bir yere gönderiyorum. Gelince inşallah bakkalım kooperatiften kuracağız. Bütün bakkallar gelecek, ürünlerini daha ucuz alacak, bizim fiyattan da sattıracağız. Bizim fiyattan da sattıracağız. Neden? Toptan aldığımız için daha ucuz alacağız. Aynı fiyattan bakkala vereceğiz. Sadece bakkalın özelliği şu olacak, kredi kartıyla vereceğiz ki bizim de yani parayı aldık almadık derdi olmasın. Biz kamuyuz çünkü paramızı zamanda almamız lazım. Yine bunun dışında arkadaşlar sosyal belediyecilikte işte bu tesisler, sosyal tesislerimiz, elliye yakın sosyal tesisimiz var. Hınıs'ta var, Oltu'da var, Pazar yolunda var. Olması gereken bütün yerlerde varız. Ayrıca şehir merkezinde de elliye yakın bu hizmetleri hamdolsun yürütüyoruz. Arkadaşlar inşaat sanayinde ve konutta varız. Bakın iki buçuk milyona iki artı bir ev veriyoruz. Biraz şu banka krediler düşsün. Bankayla karşı karşıya getireceğiz. Vatandaşımız evine hemen geçecek. Eve geçmeden değil. Eve geçecek, kredisini alacak. O kira olarak verdiği parayla on bin lira, on beş bin lirayla ha on yılda değil de on beş yılda, yirmi yılda, yirmi beş yılda ev sahibi olacak. Ya bu güzel bir şey değil mi? elli yıl ömür boyunca kira verse ev onun olmuyor. Ama bu şekilde biz inşallah evsiz vatandaşımızla ev yapacağız. üç artı bir dairelerimizde en altı kaç paraydı?
üç iki yüz elliye üç artı bir. İnanır mısınız? Herkes orada oturmayı arzu eder bir konumda ve site içerisinde inşallah yanında okulu olan, yanında camisi olan, yanında parkı olan evler de vermeye inşallah devam edeceğiz. Şu anda zaten bir satış yapıyoruz. Bunu buradan durayım. Ayrıca teknolojide arkadaşlar bakın bilim merkezini kurduk. Bilim Erzurum diye. Yani ya benim çocuğum İstanbul'da olmadığı için çok zekiydi, çok başarılıydı. Bilime nasip edersek gökyüzü projemizde inşa edeceğiz. Biliyorsunuz o projenin altyapısı bitti. Şimdi artık binalara başlıyoruz. Bu dönemin sonunda Allah nasip ederse pırıl pırıl bir vizyon proje orada ortaya çıkacak. Ve benim söyleyeceğim bundan ibaret. Ben katılımınızdan